Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Harmancı. Bugün sizlerle birlikte stresle başa çıkma sürecinde davranışçı teknikler, sistematik duyarsızlaştırma ve maruz bırakma tekniklerini göreceğiz. Kısaca stres nedir onunla başlayalım. Stres, kişinin biyolojik ve psikolojik dengesinin bozulmasına gösterdiği bir tepki durumuna verilen isimdir. Stres, vücudu ve ruhsal durumu etkileyen, yaşam kalitesini düşüren ve ileride yaşanabilecek hastalıkların oluşmasına sebep olan bir durumdur. Kısaca bahsetmek gerekirse stres, zorlu ya da rahatsız edici bir durum karşısında kişinin hissettiği duygusal ve fiziksel gerilim halidir. Stresin belirtileri. Fiziksel belirtiler. Stresin fiziksel belirtileri uyku düzensizliği, diş gıcırdatma, baş ağrısı, çene kasılması, aşırı terleme, kas ağrıları, ishal, yorgunluk ve kalp krizi gibi belirtilerden oluşur. Zihinsel belirtiler. Karar vermede güçlük çekme, konsantrasyon eksikliği, unutkanlık, hafızada zayıflama, hata yapmada artış olması zihinsel belirtiler arasındadır. Duygusal belirtiler. Depresyon ve çabuk ağlama, kaygı ve endişe, ruhsal durumun hızla değişmesi, öfke patlamaları, saldırganlık, gerginlik, stresin duygusal belirtileri arasındadır. Stresin nedenleri: Sevilen birinin ölümü, boşanma, iş kaybı, finansal sorumluluklardaki artış, evlenme, yeni bir eve taşınma, kronik hastalık veya sınav anında aşırı heyecanlanma stresin, stresin nedenleri arasında yer alabilir. Stresin türleri. Akut stres. En yaygın görülen tür olan akut stres, sınav, önemli bir belgenin kaybı, trafik kazası gibi güncel olarak yaşanan olayların ve baskıların sebep olduğu stres türüdür. Epizodik akut stres. Bazı insanların akut stres durumunu sürekli olarak yaşamalarına denir. Bu kişiler sürekli telaşlı ve streslidirler. İşlerini yetiştiremezler ve çok fazla terslik yaşarlar. Kronik stres. Kronik stres, aile sorunları, yoksulluk, etnik sorunlar ya da iş hayatındaki mutsuzluklar gibi çözülemeyen veya çözümü zor sorunlar sebebiyle ortaya çıkan stres türüdür. Stresle başa çıkmada sistematik duyarsızlaştırma ve maruz bırakma. Kimi zaman eşit olarak algılanan, kimi zaman da yanlış bir biçimde birbirinden ayrılan sistematik duyarsızlaştırma ve maruz bırakma teknikleri, anksiyete bağlantılı rahatsızlıkların tedavisinde son derece değerli ve faydalı birer tekniktir. Bu teknikler genel olarak bir kişinin korkmasına neden olan ya da anksiyeteye yol açan uyarıcılarla temas kurma aşamasında faydalı birer teknik olarak ön plana çıkmaktadırlar. Bu nedenle özellikle anksiyete bozukluklarının tedavisinde ya da obsesif kompulsif problemlerde etkin bir yöntem olarak kullanılmaktadırlar.
Anksiyetenin her türlü mental rahatsızlıkla neredeyse sürekli var olan bir problem olduğu göz önünde bulundurulduğunda bu, bu iki tekniğin çok geniş kapsamlı bir uygulama alanı bulduğunu söyleyebiliriz. Korkular insanı strese ve kaygıya sokan tiplerdir. Bu bağlamda sistematik duyarsızlaştırma ve maruz bırakma teknikleri aslında korkuyu korkunun kendisiyle ortadan kaldırmak üzere geliştirilmiş tekniklerdir. Sistematik duyarsızlaştırma aslında nedir? Dereceli maruz bırakma terapisi olarak da bilinen sistematik duyarsızlaştırma, Afrikalı psikiyatrist Joseph Wolpe tarafından geliştirilen bir tür davranış terapisidir. Birçok insanın klasik koşullanmaya dayanan fobileri ve diğer anksiyete bozukluklarını etkili bir şekilde aşmasına yardımcı olmak için kullanılır. Sistematik duyarsızlaştırma hem bilişsel davranış terapi hem de uygulamalı davranış analizinin aynı unsurlarını paylaşır. Sistematik duyarsızlaştırma süreci üç adımda gerçekleşir. İlk adımda hastaya gevşeme egzersizleri öğretilir. İkinci adımda hastayla birlikte korku oluşturma şiddeti listelenir. Bunun için uyarıcının en çoktan en aza hangi durumlardan rahatsızlık verdiği belirlenir. Son aşamada ise danışan önce rahatlatılır. Sonra danışana uyarıcının kendisini rahatsız ettiği en alt düzeydeki durumu zihninde canlandırılması istenir. Bununla birlikte eş zamanlı olarak gevşeme egzersizlerinin yapılması yine danışandan istenir. Bu teknikte hem düşünceye dayalı hem de davranışsal müdahaleler yapılabilir. Maruz bırakma. Maruz bırakma terapisi davranışçı terapide anksiyete bozukluklarını tedavi etmek için kullanılan bir yöntemdir. Maruz bırakma terapisi hedef hastayı herhangi bir tehlikeye neden olmaksızın kaygı kaynağına veya bağlamına maruz bırakmayı içerir. Maruz bırakma, kaçma, kaçınma ve güvenlik davranışlarını söndürmeyi amaçlar. Danışanın iç tepkilerinin şiddetini azaltmalarına yardım etmek ve tetikleyicilerin yarattığı uyarılma durumlarında baş etme becerilerini geliştirebilmeleri için tasarlanmış bir terapi tekniğidir. Maruz bırakma, yüzleştirme olarak da adlandırılır ve bilişsel davranışçı terapinin bir parçasıdır. Bu yöntemin etkin bir şekilde uygulanabilmesi için şu dört aşamanın sürece dahil edilmesi gerekir. Bunlar değerlendirme aşaması, terapi için danışanı hazırlama aşaması, yoğun maruz bırakma aşaması ve kendini kontrol aşamalarıdır. Maruz bırakma tekniğinde dikkat edilmesi gereken bazı noktalar da vardır. Çoğunlukla yapılan hatalardan biri alıştırma deneyiminin danışanın tolere edebileceği düzeyin üzerinde, yani iritasyon oluşturup tedaviye uyumu engelleyecek biçimde verilmesidir. Başarılı bir terapi süreci için danışanın motivasyonu, isteği ve hedeflerinin gerçekleştirebilmesi çok önemlidir. Bu nedenle hedef danışan için basitten zora doğru ilerleyen bir hiyerarşik düzende uygulanmalıdır. Gerçekleştirilmesi en kolay hedef ilk sıraya alınmalı ve en kaygı verici olan ise hiyerarşinin son basamağında yer almalıdır.
Maruz bırakma örnekler. Yılandan korkan danışan bir süre sonra yılan fotoğraflarına bakmaya alışır. Yükseklikten korkan birey her gün kendisini bir kat daha yukarı çıkmaya zorlar. Kendisini ilk defa aynada gördüğünde aşırı tepki veren bebek her gün kendisini gördükçe alışır. Her gün şiddet fotoğrafları gören çocuk bir süre sonra benzer tablolardan korkmamaya başlar. Sistematik duyarsızlaştırma ve maruz bırakmanın farklılıkları. Sistematik duyarsızlaştırma tekniği daha önceden bir anksiyete tepkisine yol açan uyarıcı ile kişinin anksiyete ile uyumlu olmayan tepkileri arasında bir bağlantı kurmaya çalışır. Yani sistematik duyarsızlaştırma tekniği uyarıcılar arasındaki bağlantıları kırarak bir karşı koşullandırma oluşturmayı amaçlar. Maruz bırakma ise kişinin bir korkusunda ya da anksiyeteye yol açan bir uyarıcıdan kaçmasını önleme mantığı ile dizayn edilmiştir. Böylece sürekli bir biçimde kişinin kendini güvende hissettiği davranışların ortadan kalkması hedeflenir. Bu sayede bu tür davranışların anksiyeteyi beslemesinin önüne geçilir ve sonuçta tamamen yok olması sağlanır. Örnek olarak sistematik duyarsızlaştırma tekniğinde bir karşı koşullandırmanın oluşturması amaçlanır. Buna rahatlama teknikleri ve gevşeme teknikleri de dahildir. Eğer bir kişi uyarıcının devreye girmesi öncesinde anksiyete belirtileri gösteriyorsa, o kişinin durup rahatlaması ve daha sonra uyarıcının tekrar verilmesi amaçlanır. Gerçek şu ki bu iki tekniği birbirinden ayıran en önemli detay öğrenme süreçlerinin birbirinden farklı olmasıdır. Sistematik duyarsızlaştırma tekniğinde karşı koşullandırma adı verilen bir süreç yaşanırken maruz bırakmada sönümleme süreci bulunmaktadır. Sistematik duyarsızlaştırma ve maruz bırakmaya genel bir bakış. Sistematik duyarsızlaştırma ve maruz bırakma teknikleri genel olarak kişinin bir uyarıcıdan korkmayı bırakmasını amaçlamaktadır. Bu teknikler yoluyla kişiyi strese, kaygıya ve korkuya iten bütün davranışların yok edilmesi amaçlanmaktadır. İster topluluk önünde konuşma korkusu olsun, ister yılan korkusu ya da gelecek korkusu olsun, kişiyi strese sürükleyen belirtilerin yok edilmesi ve o, o, o uyarıcıların artık kişiye zarar vermeyecek hale getirilmesi hedeflenmektedir. Slaytımız burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.